Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Yeni bir videoyla sizlerin karşısındayım. Bitcoin 23.000 dolar üzerinde tutunmaya çalışıyor. Tabii 1 Şubat'taki FED toplantısına kadar beklediğimiz hareketler yavaş yavaş gerçekleşiyor. Bitcoin bu seviyelerde durduğu sürece altcoin'lerde de giderek hacimlerin arttığını ve hareketliliğin yavaş yavaş arttığını gözlemliyoruz. Durgun seviyede olan ürünlerden bir tanesi Polygon Matic'ti. Uzunca bir süre sessiz kalmıştı ve uzun süren sessizliğini yavaş yavaş bozuyora benziyor. 1 dolar seviyelerini koruyordu. Tıpkı stabil coin'e dönmüştü uzun zamandır. Yatırımcıları üzülüyordu ve 1 dolar 17 sent seviyelerinde 1 dolar 18 de oldu. Yani birkaç güne nazaran %20'lik bir fiyat hareketi yukarı yönlü olduğunu görüyoruz. Şimdi bunlar tabii piyasanın hacimlenmesiyle ilgisi var. Sadece Polygon Matic değil, pek çok üründe yukarı yönlü hareketlilikleri görüyoruz. Yani uzun zamandır mesela belli seviyelerde kalan 12 dolar seviyelerinde duran mesela AVAX'ın ani bir harekette 15 dolar üzerine çıkması ve ardından kademe kademe yükseldiğini görüyoruz. Geri çekilmeler oluyor. Ancak şu sıralarda AVAX'ın da yükseliş eğiliminde olduğunu görüyoruz. 18 dolar 64 sent seviyelerinde olduğunu görüyoruz. Dogecoin'de hala bir hareketlilik yok. Bugün önemli bir durum olabilirdi. Mesela geçen sene McDonald's'a göz kırpmıştı Elon Musk. Şöyle bir tweet atmıştı. Eğer Dogecoin'i ödeme olarak kabul ederseniz bir Happy Meal menüsü, yani TV programların birinde yiyebilirim diye bir tweet atmıştı. Geçen seneydi. Bunu McDonald's kabul etmemişti. Bugün tekrar buna kararlı olduğunu gösterdi. Yani aradan bir yıl geçti, hala unutmamış. Bu paylaşım, bir Doge paylaşımının altına 100 diye bir ifade bırakmış Elon Musk. Yani hala McDonald's'ın bu kararını, yani Dogecoin ödeme olarak kabul etme durumunun hala peşinde olduğunu da anlıyoruz. Yani Elon Musk gerçekten de bir şeye karar verdiği zaman kolay kolay o kararından da vazgeçmiyor ve hala devam eden bir durum var. Dogecoin'in fiyatı hareketsiz. Her bir birim ayrı ayrı hareketlendi ancak Dogecoin belli bir seviyede hala beklemekte. Düne kadar, birkaç güne kadar Polygon Matic de bekliyordu. Majör birimler zamanı geldikçe, sırası geldikçe bir gün gelir. Dogecoin'i de konuşuruz arkadaşlar. Onun yükselişini de konuşacağımızı düşünüyorum. XRP'nin de öyle. Onlar da tabii buralara kolay gelmediler arkadaşlar. Eğer bir kripto para bu sıralardaysa mutlaka onun da bir yükseliş zamanı gelecektir diye düşünüyorum.
Tabii sepetimizde sadece bunlar yok arkadaşlar. Yani şimdi son günlerde sürpriz aradığımız ve konuştuğumuz ürünlerden bir tanesi burada Waves. Waves'in bugün gerçekten de güzel hareketliliği var. O da son 24 saatte %20 oranında fiyat yükseltmesine gitti ki kaç gündür zaten konuşuyorduk arkadaşlar. 2 dolar seviyelerinden beri videolarda yer veriyorum. Canlı yayınlarda bunu konuştuk. Hatta sizler ben konuşmadan sıklıkla bu konuyu sordunuz. Ve 1 dolar 30 sent seviyelerinden itibaren bir çıkış yakaladı. Ve 2x üzerinde bir yükseliş durumunda aslında 1.30 dersek bunun dip seviyelerine. Waves'i arkadaşlar şöyle bir detay var Waves konusunda. Onu da hatırlatayım ben size. Waves çöküş yaşadı. Bir kötü haber neticesinde zaten çok yükselmişti. 63 dolara kadar gelmişti. O günlerde 100 dolarları konuşuyorduk mesela Waves'te. Tabii ayı piyasası da bunun üstüne binince sürekli kademe kademe düştü. Belli bir dipten sonra zaten böyle kripto paraların yükseliş eğilimine girmesi gayet kabul edilebilir bir durum. Nitekim de 1 dolar seviyelerine kadar geriledi 63 dolarlardan. Ama uzun bir süreç oldu arkadaşlar. 9 aydan fazla geçti. Waves 1 dolar 30 sente kadar geldi ve ardından tabii haliyle şu an mesela o 1 dolar 30 sent seviyelerinin iki katından da fazla yükselmiş durumda. Ve bu yükseliş tabii piyasanın da el vermesiyle devam edebilir. Çünkü Waves kendi ağı olan bir kripto para birimi. Maksimum arzı 110 milyon adet. Burada gözüküyor mesela 110 milyon 494 bin adet Waves var. Arzı gerçekten de az ve kendi ağı olduğu için bazı çözümler sunabiliyor. Şimdi Waves'te arkadaşlar hem Web3 gibi bir projeyi konuşabiliriz. Bir de tabii Waves'le ilgili 2.0 güncellemesi var. Bu da POS'a geçiş demek. Waves'in asıl hikayesi o günden sonra başlar diye düşünüyorum. O ne zaman olur bilinmez ama bunun da fiyatlaması olacaktır Waves'de. Waves bence zor günlerini geride bıraktı diye düşünüyorum. Hani fiyat olarak değil ama bu kötü FUD haberler gibi durumları biraz aştı artık. Böyle bir havaya girdi ve sosyal mecralarda da sıkça paylaşımlar yapılıyor bugünlerde, son günlerde Waves hakkında. Bu da tabii Waves açısından bir hype durumunun olduğunu gösteriyor. Yani fiyatı oldukça hareketli bugünlerde. Umarım bu rüzgarı arkasına alır ve yükselişine devam eder arkadaşlar. Benim sepetimde var. Bunu sıklıkla konuşuyoruz zaten. Sepette olması çok da şey değil arkadaşlar. Hani bunu canlı yayınlarda da konuştuk, söyledik. Ağırlık etmiyor sonuçta. Yani biz majörler de var, sürpriz aradıklarımız da var. Waves de onlardan bir tanesi. Nasıl AVAX, Solana varsa, Polygon Matic varsa Waves de var, Shiba da var. Hepsinden de olabilir.
Hangisini artık seçebilirsek. Çünkü kripto paraların özellikle hani yeni yıla girdikten sonra oldukça dip seviyelerinde olduğunu hep konuşuyorduk. Bu yükseliş durumundan bir düzeltme artık Bitcoin'de olursa yıl 1 Şubat'tan sonra hani kötü senaryo olarak bir düzeltme yersek tabii umarım Waves'te ta o başlangıç noktalarına geri dönmez veya diğer kripto paralarda mesela Bitcoin'de umarım 20 bin doların altına bir daha gerilemeyiz diye umut ediyorum. Her türlü olasılığa hazırlıklı olmak lazım. İşte full girilmemesi lazım. Kademe kademe yükselişleri ve düşüşleri takip edip izlememiz gerekiyor. Her türlü senaryoya karşı hazırlıklı olmak gerekiyor. Yani sert bir düşüş neticesinde ekleme yapacak elimizde kozumuzun olması lazım. Bunun her zaman olabileceğini de düşünmemiz gerekiyor. Şimdi veya şimdilik mesela yılbaşındaki gördüğümüz tablodan, yani o seviyelerden oldukça uzaklaşmış durumdayız. Umarım bu iyi hava, olumlu hava, pozitif hava devam eder. Bir süre daha yükselebilirsek eğer arkadaşlar geri dönüşlerimiz yani düzeltmelerden de fazlaca etkilenmemiş oluruz diye düşünüyorum. Arkadaşlar kanala verdiğiniz destekler için çok teşekkür ediyorum. Bu süreç hep birlikte takip edelim. Gün ve gün işte gelişmeler oluyor. Sürpriz birimlerden çıkışlar oluyor, yükselişler oluyor. Bunları zaten Twitter'da gün içerisinde paylaşmaya gayret ediyorum ben. Zaten takibimizde en başından beri 10 dolardan 63 dolara çıkarken de Waves'i takip ettik. 63 dolardan 1 dolar 30 sente kadar düşene kadar son 9 aylık yine takibimizdeydi. Şimdi tekrar Waves'in yükselişini hep birlikte takip edelim. Umarım hepimiz hep birlikte kazanırız. Bu boğa sezonuna kadar bu seviyelerden artık Waves'in, çünkü arkadaşlar o gün 100 doları konuşuyorsak bugün de konuşabiliriz mesela ama onu konuştuğumuz zamanlar uçuyorlar, kaçıyorlar deniyor. O yüzden öyle şeyler telaffuz etmeyelim. Ama Waves'de yani o günlerde 63 doları görürken de Waves tabii kendi ağı olan, arzı düşük olan bir kripto para. O günlerden bugünlere gelindi ve mesela o kötü zamanlarda açtı, geride bıraktı. Yani neden olmasın? Bunun için buradayız. Ufak tefek bir kripto paranın 100 kat yükselmesi için zaten bizim en büyük amacımız. O yüzden hani sepetimizde olan düşük miktarlarda aldığımız ürünler bunlar. Ama 100x olduğunda cüzdanımızda kabarık bir yeri olacaktır mutlaka. Hani buradan artık 100x şey olabilir de hayal olabilir ama mesela 1 dolar seviyelerindeyken 100 dolar 100x olmuş oluyor. Şimdi mesela yine gelsin gelsin mesela 20 dolar seviyeleri olsun. Öyle bile olacak olsa arkadaşlar bu saatten sonra mesela Aptos'ta bile hiç kimse beklemiyordu. 3 dolarlardan 20 dolarlara yakın seviyelere kadar çıktı. Yani 5 katından fazla yükseliş kaydetti. Mesela bu videoda yer vermediğim ürünlerden bir tanesi de Luna. Luna da 2 dolar seviyelerinde fiyatlanıyor. O da oldukça mesela her an çıkış yapabilecek bir ürün.
Onu da <clears throat> sepetimizde değerlendiriyoruz. O yüzden her bir ürünü ayrı ayrı konuşacağız. İşte böyle güzel, heyecanlı günlerde bu tür takipler de daha zevkli oluyor açıkçası. Bunlar hakkında konuşmak da insanın hoşuna gidiyor. Düşerken moraller bozuk oluyor. Herkesin canı sıkkın oluyor. Ama böyle kazanç günlerinde Bitcoin'in de böyle piyasanın da düzelmesi, sürekli marketin her geçen gün değerlenmesi, tabii pozitif haberler de geldikçe umarım ki 1 Şubat'tan sonra da bu olumlu hava devam eder ve yükselişlerimizi bu şekilde heyecanlı heyecanlı konuşuruz. Ne diyeyim arkadaşlar? Herkese bol kazançlar, bol pumplı günler. Umarım hangi ürünleri tutuyorsanız bol bol kazanç dilerim arkadaşlar. Bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle. Sevgiyle kalın, hoşça kalın, takipte kalın.